Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda Crow alacağım. Evet arkadaşlar, Crow alacağım. Ee, lütfen videoya like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, beni sevindirirsiniz. Kanala abone olmayı, video like atmayı lütfen unutmayın. Evet, bakıyoruz.
Don't mess with my crew. Don't mess with my crew. I always get my mark.
Evet arkadaşlar, bu arada e, benim dükkanıma ultra sondajcı Jacky gelmiyor. Gerçekten bitti yani. Evet arkadaşlar, video like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi Crow'u alalım mı? Evet arkadaşlar, alıyorum. Crow'u alıyorum. Video like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bu videolar çok kıymetli arkadaşlar.
Nice piece of work.
Evet arkadaşlar, bakın Crow. Alıyorum.
I smell a rat.
Gitti. Yeni efsanevim Crow. Gelişine kurban. Gelişine kurban be. Gelişine kurban be. Şunun yakışıklılığına bak be. Evet arkadaşlar, Crow'u aldık. Şimdi bir maçlar atalım. Maçlar atalım mı arkadaşlar? Atalım.
Let's settle this beef.
Evet arkadaşlar, şimdi e, tek hesaplaşma modunda maçları atıyoruz. Evet arkadaşlar. Maçlar atıyoruz arkadaşlar.
Don't mess with my crew.
Evet arkadaşlar, Crow'un canı çok az gerçekten. Kutuları hep çok az kırıyor. Bu kutuları alacağım. Ha, tamam.
Hey, watch out! I always get my mark. You looking at me?
Evet arkadaşlar, özür, özür dilerim arkadaşlar. Altıncı oldu. Dördüncü oldu. Çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Evet arkadaşlar, sekiz elmas kaldı. Evet arkadaşlar. Bir kez daha oynayalım. Evet, şöyle bakalım. Evet arkadaşlar, ikinci seviyesi gerçekten çok lanet karakter. Evet arkadaşlar. Bu sefer birinci. Arkadaşlar yedi yüküm oldu gerçekten. Ama bunlar sıfır kupa olduğu için yani tabii ki.
I'm the boss of bosses.
The Baltimore diyor. Ben şu kutuyu da alayım. Evet arkadaşlar, nerede bu? Gerçekten bilmiyorum. Nerede bu ya? Bazılardadır herhalde. Bana ölsün değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, çok güzel gerçekten. Çok güzel karakter. Evet, oyunun en iyi karakterlerinden birisi. Evet arkadaşlar. Ee, ben karanlık Mecha Crow'u da alacağım. bin dokuz yüz kırk yıldız puanım var. Yani üç sezon bittiğinde büyük ihtimal almış olacağım.
Evet arkadaşlar, videom böyleydi. Ee, videoya like atıp kanala abone ol- olana efsanevi çıkar. Videoya like atıp kanala abone olun arkadaşlar. Bana destek olun. yirmi iki aboneyiz. yirmi beş yapalım. Hadi. Görüşmek üzere. Bay bay.